Peki bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Alo. Merhabalar.
Ee, merhabalar Öykü Hanım. Programınız hayırlı olsun.
Hoş geldiniz Sevil Hanım. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, şöyle, Zeynep'in aslında e, tarz olarak yarışmaya çok yakıştığını düşünüyorum ben. Ee, ancak şu anda Zeynep'in ciddi anlamda tavrının, tarzının önüne geçtiğini de düşünüyorum Öykü Hanım.
Hmm. Olumlu olumsuz?
Ee, yani e, şu şekilde, aslında evet iyi giyinen ve ekranda gerçekten çok iyi görünen bir bayan olduğunu düşünüyorum.
Olumsuz.
E, ancak şu anda tavırlarıyla e, izleyicilere biraz da olsa hani artık böyle soğuk gelmeye başladığını düşünüyorum.
Zeynep'in soğuk tavırları nedeniyle soğuk geldiğinden bahsediyorsunuz.
Evet, evet Öykü Hanım, aynen o şekilde.
Katılan var mı?
Ben de aynı fikirdeyim.
Özlem?
Ee, aynı fikirdeyim hanımefendiyle. Çünkü orada kendini bir ötekileştirip bir onlardan kendini soyutlama havası var. Zaten elini şu şekilde alıyor. Ee, ama şöyle de bir gerçek var. Bu bir e, tarz yarışması olması kadar bir psikolojik harp. E, psikolojisi yetmeyenin e, bu yarışmadan e, Gökçe örneğindeki gibi ben gidiyorum dediğini görüyoruz. O açıdan hani tarzı dışında psikolojisini de bence Zeynep'in yetmesi lazım. Biraz daha psikolojisini iyileştirmesi lazım son tahlilde.
Sevil Hanım, Gökçe'ye söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, e, Gökçe için de yarışmaya gerçekten erken veda ettiğini düşünüyorum. Çünkü ekrana inanılmaz yakışan ve e, sıcakkanlı bir yüzü vardı. Biz çok beğeniyorduk. E, ancak kendisi de böyle uygun gördü.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum ona da kendisi için.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sevil Hanım katıldığınız için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Peki, şimdi mesele nasıl bağlandı peki? Zeynep'le ilgili konuşuyoruz. Nihal'le tartıştılar. Ee, söylenmemesi gereken bir kelimeyi söyledi. Ee, hepsi gerçekten çok üzüldüler bu kelimeyi muhatap ol- oldukları için. Arkasından Zeynep'in tavrını görelim. Bakalım devamında fikriniz değişecek mi? Zeynep stüdyoyu terk ediyor sevgili izleyiciler. Bakın nasıl oluyor. Zeynep, tavrın hoş değil. Yani bu anlamda seni ele- eleştirmek anlamında söylemiyorum. Çünkü sen başka bir boyutta düşünüyorsun şu anda.
Yo, eleştirebilirsin.
Ee, seninle aynı noktada konuşamayabiliriz şu anda. Ama zora geldiğinde ya da bilmiyorum, bu yukarıdan bakmak başka bir şey. Yani kendini koyduğun yerden bakmak başka.
Ya sen bir sus ya. Sen bir çorbacıda ne konuştuğunu söylesene.
Aynı şey. Ha ne demek canım iki oyu.
Çakacağım.
Zeynep sakin ol.
Gülay sen demedin mi çorbacıda çok ağır bir şey söyledi seninle ilgili?
Ay beni karıştırmayın şimdi birden.
İnan.
Sen kimsin bana bu şekilde konuşuyorsun?
Otur lütfen Zeynep.
İftira, iftira, iftira.
Ay çılgın. Zeynep lütfen otur.
Çılgın.
Zeynep.
Sen de o çorbacıda ne dediysen hepsinin hesabını vereceksin.
Zeynep otur, normal tartış.
Ben kimseye hesap vermeyeceğim, tamam mı?
Zeynep lütfen.
Sen bir kendine gel. O maskeyi
Sen önce varoş
Susun ya,
indir
kelimesini
hepsi,
Zeynep.
açıkla.
O maskeyi indir, o suratındaki o maskeyi indir.
hepsi üstüne oynuyor. Nur Hanım çok özür dilerim ama yeter artık buramda ya.
İnsanlara rol yapmayı kes artık.
Ben bunlarla mı konuşacağım ya?
İşte geç saatlerde yaşadığımız kriz <laughs> anlarından biri. Ee, gülüyoruz tabii ama o atmosferin içinde siz de yaşadınız.
Şekerler düşmüş. Çok zor.
Bu yarışın bir atmosferi var ve onu solumak gerekiyor. Konuşacağız ama önce kısa bir ara verelim. Arkasından bu konu üzerine devam edeceğiz. Efendim evet, hararetli bir görüntüyü izledik. Konuşamadan reklama gittik. Devam edelim. Zeynep'le ilgili stüdyoyu terk etmesi konusu söz konusu olunca tabii bir agresif tavır varsa burada ilk sözü söyleyecek olan elbette ki Ayşegül Doğan.
Ben hemen baş. Ayşegül hemen burada diyorum. <laughs> E, stüdyoyu terk etmeden önce o sana şimdi şöyle bir hareketi oldu. E, ve bir dakika, bunlar yapıldığında orada bir jüri olduğunu unutuluyor galiba. Orada bir jüri var her şeyden önce yani. Bir kere öyle bir saygısızlık.
İki dakika durursan hemen izleyicilerimizden gelen bir e, tweet var. Onu Özge Bolu, programın bir duruşu olmalı. O el hareketi ve söylemlerden sonra sizin diskalifiye etmenizi beklerdim. Şimdi bu konuyla ilgili olarak e, tabii ki yapım tarafından Nihal, Zeynep, Nazlı Amarat ve Melisa Şahin'e e, uyarıları verildi. Yani içiniz rahat olsun, bu anlamda uyarıldılar. Tekrar ettiği takdirde farklı tavırlar sergilenecektir tabii ki.
Devam edecek olursam e, döndüğündeki tavrı da çok çirkindi.
Yok, şu jürinin altını biraz daha çizmeni isterim. Çünkü önemli bir mesafe o.
Evet, e, çünkü şöyle bir şey yani hani biz hiç konuşmayalım yani hani ben daha çok burada kızları çok izlediğim ve evde otururken çok yorum yaptığım için kızlar üzerine konuşmak istiyorum ama bizim programımızda hiç böyle bir şey yaşanmamıştı.
Şöyle bir köprü var.
Yani e, bu gerçekten siz orada aslında bir şeye değindiniz. E, üzerine geliniyor Zeynep'in ama Zeynep bunu kaldıramıyor ve bu şekilde yaklaşıma e, ilerledi. Fakat e, jürinin orada olması, yani öyle kalkıp agresif hareketler sergiledik yani ben hiç öyle bir tepki beklemiyordum Zeynep'ten. Ve Nazlı'ya işte e, özel hayatını karıştırmasaydı aslında Nazlı çok haklıydı. Çünkü ben de orada şey düşündüm yani bir izleyici olarak Zeynep demek ki gerçekten buymuş.
Hı hı.
Yani daha önce hiç böyle değildi, gayet e, hanımefendi giyinip şıkır şıkır çıkan ve gerçekten çok iyi giyiniyor. Ama hani beni bir de döndükten sonraki tavrı da çok etkiledi. Yani o makyajı akmış, saçlar şöyle falan böyle stüdyoya gelmesi. Sonuçta burada bir jüri var. Her şeyden önce burada bir jüri var yani. Giderken Nur Hanım'a da işte Nur Hanım ama ben dayanamıyorum yani. Bana çok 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 e, inanılmaz saygısız bir davranış geldi bu.
Yani jüri, jüriyle iletişimleri anlamında yeni sezondaki yarışmacılarımızı ben de katılıyorum. Seninle aynı fikirdeyim.
Evet, bir laçkalık var.
Eleştiriyorum. Özlem, sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben de bir laçkalık, bir genişlik sezdim yarışmacı kızlarda yeni yeni sezonun. Açıkçası e, ben de Ayşegül'le aynı fikirde olmak istemezdim. Ama aynı fikirdeyim ne yazık ki.
O günlerden biri unutulmayacak.
<laughs> Evet, yani ne yazık ki Ayşegül'le aynı fikirdeyim. E, çünkü gerçekten e, olmaması gereken el hareketi, olmaması gereken kelimeler telaffuz ediliyor. Jüriye hiçbir şekilde, orada jüri var, orada bir kurul var. Siz onların önünde nasıl hadi ben gidiyorum yaparsınız? Bilmiyorum, ben hoşuma gitmedi. Ayşegül'le aynı fikirdeyim ne, ne yazık ki. Akabinde dönüşte de hani ne olursa olsun biz çekim saatlerimiz, biz de yaşadık üç ay. Ne kadar üçte de olsa beşte de olsa izleyici bizi prime time'da izliyor. Güzel görmeli, iyi görmeli. Kendi prezentasyonumuzu iyi yapmalıyız. Aynı şekilde ne yazık ki kız dönerken dağınık bir şekilde döndü. O da hoş olmadı.
Darmadağın.
Eğer ki biz Gökçe'nin üzerine gittiğimizi hissetmiş ki ben gitmedim. Daha spontane bir şekilde herkes fikrini değiştirebilir düşüncesindeyim. Bugün girersiniz, yarın fikrinizi değiştirir çıkarsınız. E burada da en büyük kızlardan bir tanesi Zeynep. Madem sen bu yarışmanın psikolojisini kaldıramayacaktın. Biz Gökçe'ye söylüyoruz burada niye girdin diye.
Hı hı.
Niye o zaman sen e, stüdyoyu terk ediyorsun? Ben bilirkişi olarak Tuğçe'ye sözü bırakmak istiyorum.
Ben de bu bana hiç gelsin istemedim.
<laughs> Stüdyo terk, terk etme eksperi olarak sana danışıyoruz.
Ee, evet. Sanırım stüdyoyu en çok terk eden yarışmacı olarak tarihe girdim ama ne kadar çirkin, ne kadar kötü ve yanlış bir şey olduğunu izlediğimde gördüm.
Bir bilirkişi olarak.
Kendimi izlediğimde bile bunu hissetmemiştim. Çünkü kendimce haklı sebeplerim vardı. Ama gel, gör ki izlediğimde çok yanlışmış. El hareketi kesinlikle yanlıştı. Çok üstüne gittiler, sürekli üstüne gittiler. Konu onunla ilgili değilken bile oklar Zeynep'e çevrildi. Zeynep şöyle yaptı, bu Zeynep böyle yaptı.
Ama Zeynep prenses değil, kusura bakmayın yani.
Tabii ki değil, kimse prenses değil. Herkes eşit şartlarda davranılıyor burada. Her zaman da öyle oldu.
Ama gereksiz yere üstüne gidildiği zaman olur.
Şartlar eşit. Bur- Yani burada yarışmanın içerisindeki tabii ki davranışlar her biri için eşit ama onların beklentileri farklı. Aralarında prenseslerimiz var, üzerlerine toz kondurmak istemeyenler var.
Tabii bekleyip sıkılanlar var.
Değil mi? Efendim?
Bekleyip sıkılanlar var. Niye beni daha önce almadınız?
Mesela
Ben çok be...
Ayaklarım şişti.
Geçen gün Nazlı Hamarat ay en çok en sona ben kaldım, öf, şiştim yaptı. Oldu. Daha öncesinde alsaydılar keşke de hanımefendi
Yani
biz de gerekeni yaptık, özür diledik zaten kendisinden.
bekletilmeseydi. <laughs> Astrolist
astrolojisimizden.
<laughs>
evet.